Merhaba. Wow. Hadi bakalım. Minecraft. Pis Creeper. Devamını getir.
Hadi be.
Evet. EBS. Enes Batur. Eskiden çok sarıyordu da şimdi pek sarmıyor. Amerika'da yaşadıklarını anlattı, sonra yine bıraktı ya. Vallahi. Şu anki arkadaşları ama pek arkadaş gibi durmuyor. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nerede? YouTube. Başlarız siz salak mısınız?
Gel tam getir. Ama sessiz ol. Ya başlayacağım ya. Neyse. Yayına ilk gelen kişiye hesap bedava. İbo neredesin? İbo. İbo neredesin?
Sen benim yanıma gelirsin.
İbo konumunu sesini değiştirerek söyle hadi.
Eksi 118 64 eksi 1244.
Ne ya?
Bir bakayım bu nasıl?
Tamam.
Buldun mu nasıl? Niye hal verdin lan? Ha ben gideyim canlı yayında.
Annem geldi. Neyse. Bu ne la böyle? Güzelmiş. Ya kaç yıllık Minecraft oynuyorum, bana Minecraft oynuyor anasını ya. İbrahim bu topraklardan gitmiş lan. Nesi var bu toprakların? Mis gibi lan. İbo sesini değiştirerek konuşabilirsin.
Tamam.
<laughs>
Normalde konuşur mu?
Burada derin kaynak suyu varmış.
Hadi lan, bir kişi de gelmiyor lan. <laughs> Beni üzüyorsunuz. Yapmayın bunu bana. Bunu bana yapmayın. Neyse, ilk gelen kişiye hesap vereceğim. Sözümü verdim. Kanka ben buraya ev inşa ettim.
Burayı ben yapıyorum, gel. Konumu söyledim, gelebilirsin. İşte.
Canlı yayının tekrarını yapmayacağım ya. Ya tekrarını yayınlamayacağım. Şu an gelenler izleyecek, onun dışında GG izleyemeyecekler. Ya da video çekeyim bence ya.
Ben karışmam.
Öyle yapalım aynen.
Benim
Arkadaşlar görüşürüz.